Nuri amca nasılsın? Ben Adem, Adem, Adem. Seni görmeye geldim ya. Adem, Adem ben.
Allah Allah.
Ya Allah Allah tabii. Allah Allah tabii. Dur seni çekeyim şöyle. Nasılsın, iyisin?
Allah hoş geldin ha.
Hoş bulduk, sağ ol.
Ben de onun oğlu Adil Keleş.
Atatürk'ten ne haber?
He, Atatürk kahvesi istiyorum dedi hemen. Atatürk kahvesi istiyorum dedi. <laughs>
Allah be, hoş geldin.
altmış üç numara, ne yapıyorsun altmış üç numara?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsın? Geldim dur, geldim dur.
İyiyim, altmış üç numara.
Gel, gel, gel.
Gel gel altmış üç numara gel.
Böyle oldum yani.
Olsun, iyisin, iyi maşallah, maşallah.
Yürüme, yürümemi gördün mü?
İyi. Yıldır göremiyorduk seni. Altı yıl aradan sonra Allah nasip etti.
O, o, yani seneler geçmiş.
Seneler geçti.
Ömürler bitiyor.
altmış üç yılımız bizim, altmış üç yaşında.
Bu ama altmış üçü unutmuyor bu oğlan.
Unutmaz.
He?
Adil, Adil, e, Adil durmuş ya bu.
He? Hadi. Ha.
Durmuşa çıkmış bazı noktalarda.
Ha.
Hafıza güçlü, çene güçlü, espri güçlü.
Hı.
Bazen bağırmaları güçlü, bağırmaları.
<laughs>
Bağırmaları da güçlü.
Annen geldi mi?
Annem geldi.
Geldi geldi. Hepsi.
O da nerede?
Köyde.
Ne yapıyorlar köyde Adil?
Aşure.
He, aşure hazırlığı yapıyorlar.
O aşure, Muharrem ayı biz yap aşure falan yapamadık.
E, Nuri amca iyisin.
Takadım.
Sağ olun, sıhhatini iyi gördüm inşallah.
Ayaklarımız falan şeyse bu sene Mart'ta bir öldüm.
Yardım edeyim mi?
Bayağı öldüm.
Yardım edeyim mi?
Mart'ta.
Teyze.
Acille de diriltmişler.
Yardım edeyim mi?
Ondan sonra işte artık yarım yamalak oldum.
Eline batmasın.
Yürüme sıkıntım var, görme sıkıntım var, kulaklarda duyma sıkıntı var.
Evet.
Eski cevalliğim kalmadı. Yani bugünümüze şükür de.
Şükür. Nuri amca tevellüt kaçtı doğum tarihi?
Demek ki bin dokuz yüz otuz altı, yirmi üç Nisan'da seksen yedi yaşına girdim nüfusa göre.
bin dokuz yüz otuz altı maşallah. seksen yedi.
Eğer gerçeği dinlersek ya otuz dört ya otuz beş doğumluyum. Bizim zamanımızda erkek çocuklarının bir iki sene geç yazdırırlardı.
Değil mi? Tarla işleri, bahçe işleri.
Neden? Yok o da değil de askere giderken azıcık gelişsin diye.
Ha.
Ben senin sohbetini özledim ben Nuri amcam sohbetini.
An, onun için. Ha?
Sohbetini özledim.
Ha, özledin mi? Bak kulak artık eskisi gibi değil hadi. Kulak duymuyor, duymuyor.
Evet, kahvelerimiz geldi. Ne bu, Atatürk kahvesi mi? Bak, bir Atatürk kahvesini bize anlattın.
Bu, ulan Atatürk.
Atatürk kahvesini.
Atatürk kahvesi.
Şekerli hangisiydi? Ben buraya geçeyim.
Atatürk kahvemiz geldi.
Atatürk ne? Bir sürü devlet erkanını toplamış.
Benimki miydi o?
Kapıda Mehmetçik yani askerimiz. Oğlum diyor misafirlere bile kahve yap diyor. Sor. Asker şimdi gidiyor. Efendim ne içersiniz? Kahve. Şekerli mi? Kimisi şekerli, kimisi orta, kimisi az şekerli, kimisi sade. Gitmiş ama on dakika sonra asker pat tepsiyle gelmiş geriye. Allah çift Atatürk'ün bu dikkatini çekiyor. Evvela Atatürk'ün kahvesini veriyor. Öbürlerinde sırayla kahvesini dağıtıyor. Misafirler gittikten sonra Mehmet gel bakalım diyor. Sen diyor herkesin diyor içtiği kahve diyor. Nereden aklında tuttun diyor. E paşam diyor sizin içtiğiniz kahve belli diyor. Aynı cezvede karış yaptım diyor. Herkese dağıttım diyor. Kimse sizin yanında bu kahve olmamış der mi diyor. Demediğine göre diyor.
Değil mi?
İşte oldu bu Atatürk kahvesi diyor.
Oo, süper Adil, gördün mü?
Tamam mı Adil? He.
Benim kahvem şekerli. Seninki neyle acaba?
Evet evet.
Ha, kahve yani işte. Yani
Atatürk kahvesi maşallah.
Atatürk kahvesi Adil işte bu da.
Başka anıların var mı
Atatürk kahve.
Nuri amca emekli subay değil mi?
böyle güzel?
Assubay, hava, havacı assubay.
Emekli emekli hava asu. Hangi yılda emekli olmuştun?
bin dokuz yüz yetmiş dokuz Nisan'ında.
yetmiş dokuz. Abo.
Kaç sene olmuş? kırk üç sene.
kırk üç sene önce maşallah.
kırk üç sene. Ee, yani çalıştığımız kadar da bir de emeklilik iki kat oldu. Demek ki varmış da göreceğimiz var.
Nerelerde çalıştın? Nerelerde hatırlı, hatırladığın kadarıyla?
Çok yerde çalışmadım ben. İzmir Güzelyalı'da ilk eğitim yaptık.
O güzel yalı güzeldir. Güzel yalı. Ha.
Ondan sonra
İspanyol Granada.
Eğitim yap. Ha.
İspanyol Granada.
bizim okul Eskişehir'e intikal etti. Oradan okulu bitirdik. Kura çektik. Ben Ankara Etimesgut'ta çekmişim. Ee, bir Temmuz'da buraya on beş gün izine geldim. Temmuz'un onunda mı on ikisinde mi ne gittim Ankara'ya, Etimesgut'ta indim. İntikal ettik. O günden bin dokuz yüz
İyi, bazen de sınavda İngilizce muaf.
altmış sekize kadar Ankara'daydım. altmış sekizden yetmiş ikiye kadar Merzifon'daydım.
Takıntılı bazen değil, bazen de değil.
yetmiş ikiden yetmiş dokuza kadar Hava Kuvvetleri'ndeydim. yetmiş dokuz Nisan'ından bugüne kadar da emekli.
Evet maşallah.
Emekli Nuri Karagöz olduk yani şimdi.
Nuri amca bu sizin gibi eski topraklar, eski çınarların hafızasına hayranım ya.
Evet.
İşte şimdi eski.
Şimdi Üzeyir amcayla konuştuk. O da öyle.
Evet. O da öyle de.
Babam öyle. Sen öyle. Böyle ne bileyim maşallah ya, kafanız böyle bilgisayar gibi, bilgisayar gibi ya.
Başka başka kimler var?
İşte yani ben de bak, şu hastalıktan sonra eski şeyim kalmadı biraz.
Bilgisayar gibi. Hadi bilgisayardan Google'dan bir şeyler araştırırız ya.
Hmm.
Unutkanlık oluyor da bir bakıyorum şimdi bir şey aklımdadır. Arkasından ama yine geliyor geriye. Ama buna şükür.
Bakıcınız da çok güzel.
Bizi benim yaşımda, benim devrelerim hepsi öldüler aşağı yukarı. Bizim gibi birkaç tane kaldı işte.
Olmaz olmaz.
Her zaman haber geliyor, filanca öldü, filanca öldü.
Hani sende tek taş yok ya.
Allah rahmet eylesin işte.
Nuri amca Atatürk kahvesinden içelim.
Tek taş yok ya sende.
Buyurun artık.
Tek taş yüzük.
İşte Atatürk kahvemizi tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Almadı ki dede.
Nuri amca sen niye tek taş yüzük almadın kadına?
Ha?
Sen niye karına tek taş yüzük almadın?
Yine anlayamadım.
Hanımın, hanımına diyor niye tek taş müzik almadın diyor.
Tek.
Onun yüzüğünü artık taktığı yok, çantada onun yüzüğü.
<laughs>
Kasada. He.
Lan, lan Adil sen var ya yine bak milleti birbirine düşüreceksin lan sen.
Bana bak.
Billah.
Onun tek kaşlı yüzüğü kalbimde. Kalp buraya koydum o yüzüğü, tamam mı?
Aşk, aşk insanısın sen, aşk.
Ah yaşa.
Heh, gördün mü işte bu.
Senden de bir şey saklanmaz ya. Helal olsun. Onun yıldızı şurada.
Adil, bu büyük insanların, eski çınarların aşkları da ayrı güzel olurmuş oğlum.
Evet, çok güzel olur. Hele şu romantik erkekleri mükemmel olur.
<laughs> Evet.
Tabii.
Romantik.
Çok şükür. Bak.
Evet.
Deminden ben, ben çay döktüm, sen kalkıyorsun.
Sıcakmış biraz.
bin dokuz yüz elli beşte evlendik. Bugün iki bin yirmi üç.
Evet.
Kaç sene? altmış.
Dedem evde.
Kaç sene oluyor? altmış beş, altmış yedi sene.
Akşam geliriz dedi. Daha hemen gelmiyorlar, işleri var.
Biz şimdi gümüş değil, altın değil, pırlanta günümüzü yaşıyoruz.
Sınavlarını iyi geçmiş, kabul etmişler.
Değil mi?
Sözlü sınavdı bu. Bir iki sözlü almışlar.
Artık ne yaşarsak bundan sonra ömrümüz o olacak.
Maşallah. Sizlerin yeri ayrı. Sizler eski toprak. Yani şimdi yeni nesil sizleri zor anlar. Ondan dolayı böyle kameraya çekiyorum. Sizler bunları Adil'in YouTube kanalında paylaşacağım inşallah.
Ee,
Bir şey sen bir şey diyeceğim. Büyük baba hep bağırdığında ben odama gidiyorum. Büyük baba hep bağırdığında ben odama çekip gidiyorum. Büyük baba hep bağırdığında.
Durmuş Karagöz de iyi anlaşıyor ama. O bağırıyor, bu bağırıyor ondan sonra.
Durmuş, Durmuş Karagöz, Durmuş Karagöz kavga ediyor gibi konuşuyor, iki defa tekrarlatmaz, iyidir.
Evet, iyi iyi maşallah.
Şimdi bakarsın şimdi, kimisi mız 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 eder durur. Durmuş bir defa konuşur, gürültüyle konuşur, anlaşılır konuşması. Değil mi?
Evet, aynen öyle.
Amcam oğlu bir tane değil benim.
O altmış üçü o yaşatır benim. O olmazsa orası harabe olurdu şimdiye kadar. Sağ olsun. Allah ömür versin.
altmış üçü de yine şöyle bir kısaca anlatır mısın? Millet şimdi sorar bu altmış üç nedir, ne değildir?
altmış üç.
Değil mi? altmış üç ne yani?
altmış üçün şey, hikayesi.
<laughs>
Şimdi ben babamdan altmış üçün tapusunu istedim. On dedi ki tamam verdim dedi. Kadastro gelmiş.
Bu arada altmış üç dediğin yeni köydeki eviniz, ilk eviniz.
Köydeki ev, köydeki ev.
Durmuş Karagöz'den arkasındaki hemen değil mi?
Ha, kadastro memurunu sordum oradan ne kadar dedim. Ben iki, iki buçuk dönüm yerden altmış üç metrekare yer vermiş evin yeri. Evin eni, yani yedi metre, boyu dokuz metre, yedi kere dokuz altmış üç. Kapısı yok. Girişi pencereden. Baba olmaz ya sen dedim ben işte üçte bir, baba üçte bir değil yetmiş beşte birini vermişsin dedim. Ondan sonra kaldı orası altmış üç.
Ha.
Sonradan hepsini mirasta ben başka yerlerden feragat ettim, oraya aldım ben. Şimdi orası benim kaydımda. Tapusu Nuri Karagöz'ün üzerinde orası.
Dün gezdim orayı, dün gezdim hemen.
Ha, o şimdi.
Her zaman köye geldiğimde oraya uğrarım. Aklıma altmış üç gelir, sen gelirsin. Oradaki erikler, zeytinler, bahçe güzel.
E ben gidemiyorum artık işte şimdi. Nasıl diyorum, haber getiriyorlar. Zeytinini ye, işte bilmem bademin var şunu.
Babam iyi bakıyor ama Durmuş Karagöz oraya artık.
Bakar, Durmuş bakar sağ olsun. O yaşatıyor orayı zaten.
Değil mi?
Durmuş büyük baba bakar ama bağırarak bakar.
E, ama bakıyor işte yani.
Bakar Durmuş olmasa orası harap olur.
Ee,
Hep iş arılar, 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 arılar yeter ya, biz de bıktık şu arılardan.
ama arılar, arılar onun hayatı oğlum. Arıyla para kazanmış. Arıyla çevredinmiş, gezmiş.
Şimdi Durmuş deden der ki ben ne kazandıysam ufacık arının iğnesinden getirdiği bal parçalarıyla, tozlarıyla şey ettim der.
Heh.
Ben bu vaziyet onların sayesine geldim der.
Ya.
Bir de dün büyük babam dedi ki ben Mevlüt'e gideceğim. Pantolonu da düşüyor.
Heh.
Diyor ki ben pantolonumu Mevlüt'e gideceğim.
<laughs>
Anneannem de diyor ki olmaz.
Bırak, bırak Durmuş Hoca'yı. Durmuş Hoca istediği gibi yaşasın.
Onu herkes öyle tanıyor değil mi?
Ha, Durmuş Hoca tabii hali o. Onun yapmacık hareketi yoktur.
Ee Nuri amca maşallah. Seni seni izlemek, dinlemek bana zevk veriyor maşallah.
Teşekkür ederim.
Aklıma düğünüm geldi. iki bin üç.
Öyle düğünde sen konuşma yaptın, imzayı sen attın ondan sonra. Babamlar hep sen hatırlar. Babam Adil Keleş, Alim Seven, Hacı Sait.
Evet.
Ne zaman desem ki Yenice'deyim, Nuri amca nasıl?
Nuri.
Onlar seni gördüler, seni tanıyorlar.
Ha doğru, doğru.
Nuri Karagöz nasıl, Nuri amca nasıl? Sonra rahmetli Halil İbrahim dedeyi çok sorarlardı onda.
O adam işte. O adamı ben hiç kimsenin Halil İbrahim dediği, kötü dediğini duymadım.
Değil mi? Halil İbrahim dedeyi anlatıyor bak.
Dört dörtlüktü.
Değil mi?
Küçükle küçük, büyükle büyük, hiç yani adamda kin, kibir hiçbir şey yoktu.
Maşallah, evet.
Yerle bir böyle mütevazi, sevecen. Yani ben efendim şu kadar yaştayım da sen şu kadar daha çocuksun. Hayır, öyle bir şey yoktu onun karşısında. Herkes insandı, herkes değerliydi. Onu da herkes böyle hiç kimse daha kötü dediğini duymadım. Allah kanı kanı rahmet eylesin. Hem ona hem sen ne, yengen annesi, sen yengenin annesini görmedin.
Yok.
O bin dokuz yüz doksan yedide öldü.
Evet.
Halil İbrahim dedi iki bin beşte öldü.
iki bin beşte evet.
Öldü.
Kahveleri yapın. Ona diyeceğim ki az
Yani o
doksan beş yaşında. doksan beş yaşında vefat etti.
doksan beş yaşında öldü.
ben de hepsini tuzlu yapacağım böyle hep.
Gittiği yer
Halen de onun öldüğüne inanamıyorum, yakıştıramam yani bana.
Ben diyeceğim ki koy gülüm bir tanem.
Biz geliyoruz işte. Eklesin.
Evet, evet.
Adam, adam çok örnekti.
Örnek olmuş.
Gerçekten
çok çalışarak yaşadı.
şey bir adamdı.
Öyle mi? Ha.
Bunları hepsini tütün parasından çalışarak aldı bunları.
Ha.
Hiçbir yerden miras geçti.
Bir de marangozdu. <clears throat> Elinin emeği, alın teri.
O zaman Üzeyir amcanın e, elleri çok yatkın. Güzel şeyler yapıyor. Ondan kalma o zaman.
Üzeyir şimdi <clears throat> babasının ha,
Baston yapmış, askılık, ne bileyim güzel. Üzeyir amcanın eli çok yatkın.
Zil yapmış zil.
Yenge.
Zil yapmış.
Evet.
onları lüleciler, bunların daha eski sülale şey, oradan onlar çok becerikliymiş. Bu Halil İbrahim dedenin babası daha çıkırık mıkırık bilmem ne belli değil. Ağaçtan böyle şey yapıyor, e, oymuş, kuyudan su çekmiş ondan. Adam da bak da o zamanlar kaç sene evvel. Halil İbrahim dede o çok becerikliydi. Üzeyir, Üzeyir bir can vermez bir şeye, her şeye. Fakat e, benim babam da becerikliydi mesela. Benim kardeşim, sen benim kardeşim hatırlıyor musun? Mehmet öldü iki sene evvel. Onu biliyor musunuz?
Hatırlamıyorum ya.
Pek bilmez.
Tan- tanımıyorum herhalde. Belki görmüşsündür simayen de bilmiyorum.
O, o iki sene evvel, iki buçuk sene oldu öleli. Mart'ın on yedisinde bu pandemi durumu yeni çıkıvermişti.
O çok ağır, şey, ağrıma gitti benim. Çok çok üzüldüm. Halen daha üzülüyorum. Yani giden gidiyor, kalanlar yaşamayacak.
Önemli olan geride kalanlar güzel yad etsin, değil mi? Halil İbrahim Dede gibi.
Ya desin, ha.
Bunlar hepsi ayrı bir dua yani.
Böyle kalan şöyle veya böyle yaşıyor demek ki.
Öyle.
Ölenle ölünmüyor yani.
Aynen. Çarşamba günü gideceğiz.
Para vermeyeceğim ama aa, böyle bir de böyle.
Perşembe Gümüşhane'ye gideceğiz. Gümüşhane'ye.
Aa, bir de baban yine gitti ya.
Oraya da on yıldır gidemedik, oraya gideceğiz.
Aa, onlar da ya bir gittiler.
Gümüşhane'ye selamlarını ileteyim.
Çok selam söyle hepsine.
Babama, hepsine, Adil Seven'e, Hacı Said'e.
Bir gördük, bir gördük. Ondan sonra görüşmek nasip olmadı.
Evet.
Havva Keleşi, Adil Keleşi.
Ha, sen, senin adaş, adaş, adaş.
Onlara hepsine selamlarını ileteyim.
Evet, Havva Keleş de babaannem oluyor.
Evet, evet. Abi.
Adem dedeyi çok selam söyleyin hanımına, amcalar, dayılar.
Tamam.
O Erzincan'da olan vardı, o kimdi o bilmiyorum.
Erzincan'da olanlar vardı, doğru.
Orada. Onların hep, bunların telefonları var bende ha şimdi.
Halamlar falan vardı. Tamam.
Hepsini çok selam söyleyin, sıhhatler dilerim.
Videonuzu da orada izleteceğim onlara. Şöyle bir izleteyim inşallah.
Tamam, teşekkür ettim. Yenice'den, Muğla'dan, Muğla'nın Yenice köyüyken mahalle oldu.
Evet. Evet.
Buradan herkese çok selamlar, sevgiler.
Nuri amcamın yeri işte çok güzel.
Herkes öpüldü. Hadi.
Şimdi herkesin adına elini öp bakayım şöyle bir.
Adil, Adil Keleş gidiyor denize.
Herkesin adına.
Balıklar gibi yüzer bu. Balık.
Simitsiz yüzmeyi öğrendim.
Dön denizin altından.